Merhaba sevgili çiçek dostlarım, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu echeveria'mı nasıl diktiğimi göstereceğim. Neden burada dışarıda olduğunu anlatacağım. Başlayalım. Şimdi bu echeveria bir önceki bu grasulamın bakımında dikkat etmişsinizdir belki. Tam burada göbeğindeydi. Bu saksımızın göbeğindeydi. Ben buradan çekip çıkardım bunu. Çünkü hem grasulam gelişemiyordu, büyüyemiyordu. Hem de alt yapraklarını temizlemem gerekiyordu. Bu grasulamı da yaymış oldum bu şekilde. Rahat ve sağlıklı bir şekilde büyümeye devam edecek. Güneşe konumlandırıyoruz bunu. Onun işimiz bitti. Şimdi bunu oradan çıkartmıştık. Alt yapraklarını temizlemek çok önemli. Çünkü bu alt yapraklarını temizlemediğimiz takdirde bulunduğu ortamda bit oluşmasına sebep olabilir. O istemediğimiz, karşılaşmayı hiç arzu etmediğimiz bitlerin temizlenmesi çok önemli. Oluşmaması. Bunu temizliyoruz tamamen. Kök kontrolü yapıyoruz. Hem diğer bitkime zarar veriyordu, hem kendisi gelişemiyordu. O yüzden ben bunu tek olarak başka bir saksıya alacağım. Alt yapraklarından eğer biraz zor kopuyor bu. Alt yapraklarını sağlıklı koparabilirsek belki bebek üretimini yapabiliriz. Dikkatlice koparabilirsek. Sağa sola iki tarafa çevirdiğinizde kopuyor. Fakat pek şansı yok ama yine de deneyeceğiz bunu. Bakın bu şekilde sağlıklı koptuğunda yavru verme olasılığı çok yüksek. Yeter ki sağlıklı kopsun. Biraz rahatlatmak istiyorum bitkimi. O yüzden bunları bir miktar alacağım. Bu yanıklar gördüğünüz gibi yazın aşırı derecede öğlen güneşine maruz kaldığından dolayı oluştu. Fakat bitkim iç kısımdan büyüdükçe bunlar kaybolacaktır. O yüzden temizlemek daha mantıklı. Hem yeni yavrular elde etmiş oluruz, hem bitkimizi rahatlatmış oluruz. Görsel açıdan da güzel olur. Yani köklerde sorun yok gibi görünüyor. Bitkimizin kök budamasını yapıyoruz hafif. Büyümesini teşvik ediyoruz bu şekilde. Bütün saksı değişimlerinde, bitki değişimlerinde bu işlemi yapabilirsiniz rahatlıkla. Bitkimiz yeni bulunduğu ortamda daha hızlı bir şekilde adapte olacaktır ve daha güzel gelişecektir. Evet, toprağımızı saksımıza alıyoruz.
Döküldü tabii. En güzeli elle çalışmak. Toprağımız geçirgen sukulent toprağı. Bu şekilde aldığınız zaman toprağın dağılması gerekiyor. Toprak topaklanmaması gerekiyor. Saksımızın altı delik. Ne kadar büyük olması gerekiyor saksı bitkiye göre ayarlamamız gerekiyor saksı büyüklüğünü. Ne çok büyük olacak ne de çok küçük olacak. Onu da nasıl bilebiliyoruz? Mesela bu 12 santimlik bir saksı. Saksımıza gayet uygun büyüklükte bitkimiz. Bu şekilde dikimini yapıyoruz. İki taraftan da baskı yapıyoruz köklerin tamamen toprağın içinde kalması için. Yani bitkiyle saksı uyumlu olması gerekiyor büyüklük açısından. Kenarlarını da biraz toprak takviyesi yapalım. Çünkü topraktan besleniyor bitkiler. Suladıkça bu toprak azalacaktır. Bu şekilde. Evet. Toprak ve saksı, saksı ve bitki uyumlu mu değil mi? Büyük mü küçük mü ayarını bilmemiz için, görebilmemiz için şu olay, şu açı yeterli oluyor. Kenarlardan toprağın görünmesi yeterli. Sulama yaparken de bu kenar kısımlarından sulama yaptığınızda köklere inecektir. Mümkün olduğu kadar üstten tepeden sulama yapmıyoruz bu bitkimizi. Ya da üstten yıkamak istediğimizde ya da yağmur yağdı diyelim ki, yağmurdan sonra burada damlalar, sular birikecektir. Bunları bir pipet yardımıyla ya da üfleyerek yani temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Yaprak aralarında uzun süre su damlası ya da ıslaklık kalmaması gerekiyor. Özellikle yaz dönemlerinde çürüme veya yanma gerçekleşebilir. Bitkimizin adı Echeveria pulidonis. Yine aynı bitkiden bir tane daha var. Fakat gördüğünüz gibi bu bitkimiz boya uzamış. Neden boya uzadı? Neden bu şekil aldı? Birbirine benziyorlar mı? Hiç benzemiyorlar gibi. Fakat bulundukları ortam çok farklı olduğundan dolayı bu konuyla ilgili ilerleyen zamanda farklı bir videoda tekrar çekim yapacağım. Bitkimizin sağlıklı ve yaprakları yukarıya doğru gül şeklinde büyümesini istiyorsanız açık hava ve güneşe konumlandırmamız gerekiyor. Kapalı ortamlarda bitkimiz bu şekilde boya uzar, şekli şemali bozulur. Evet, bu birinci bitkimiz. Bir tane daha echeveria'm var. Onu da şu anda dikmek istiyorum. Onunla ilgili bitti. Bunun sulamasını 2 gün sonra veya 3 gün sonra yapacağım. O şekilde büyümeye devam edecek yaz boyunca. İlkbahara kadar bu saksımız yeterli olacaktır.